Hünkârım, aradık taradık. Kervan basan eşkıyaların izine rastlayamadık.
Ne demek bu Musa? Yer yarıldı da içine mi girdi bu adamlar?
Hünkârım, toptancılarda da ne kadar un ve tahıl varsa satın almış birileri.
Kim? Kim almış paşa?
Ee, sordurdum. Hünkâr namına alıyoruz. Ferman var demişler.
Birileri şehirde kıtlık çıkarmak ister. Belli ki beni tahtımdan etmeyi hayal ederler. Lakin kim? Kim cüret eder buna? Bu tezgahın arkasında kimlerin olduğunu tez vakitte ortaya çıkarın. Çıkarın ki alemi onlara dar edeyim.
Baş üstüne hünkârım.
Namık Paşa, bu meseleden bizzat mesulsün. Neticeye varamazsan senden hesap sorarım.
Emredersiniz.
Vezirim, Mısır'dan Selanik'e un nakleden tüccar gemileri de istikametlerini İstanbul'a çevirsinler.
Derhal hünkârım. Lakin gemiler gelene kadar çok geç olacaktır. Fırınlar atıl durumda.
Zahira, saray ambarlarında ne kadar tahıl ve hububat mevcuttur?
Hünkârım, sarayda iki bin beş yüz kişilik hususi muhafız alayı dahil.
Zahira, sana ne sual ettiysem ona cevap ver.
Hünkârım, saray kaideleri bu nüfusu altı ay besleyecek kadar zahireyi istif etmemizi emreder.
Âlâ, hepsi bu gece dağıtılsın.
Hünkârım, saray ahalisi ne yiyecek bu durumda?
Tasası sana mı düştü Halet Efendi?
Hünkârım, koskoca payitahtın derdine derman olabilir mi diye söyledim.
Doğru dersin Halet Efendi. Sarayın erzağı kafi değildir. Paşaların, hanedan mensuplarının ve dahi Esma Sultan'ın yalı ve konaklarının ambarlarında tahıl ve hububat namına ne varsa hepsi toplanacak ve bu gece İstanbul fırınlarına dağıtılacak.
Hünkârım, bu kadarına lüzum var mıydı?
Yeniçeri uyurken bazı kendini bilmez gafiller ahalinin ekmeğini aşını çalar. Sen bu kadarına ne lüzumu var dersin.
Hakkı haliniz var hünkârım.
Fermanımdır. Eksiksiz yerine getirile.
Hayırdır, bir yere mi gidiyorsun?
Hünkâr'a göreceğim.
E hani çağırmayacaktı artık, görmeyeceğim demiştin.
Çağırmadı zaten Ayperi. Ben kendim giderim.
E madem çağırmadı neden gidiyorsun?
Gidiyorum çünkü gitmem lazım. İşte o kadar.
Tamam kızma, sustum. Lakin bu hallerine hiç mana veremiyorum bilesin. Bak anlatmak istediğim bir şey varsa dinlerim.
Anlatacak bir şey yok.
Hayrola güvercin, beni ararmışsın.
Ambira, sana bir işim düştü. Hünkâr'a görüşmem şart.
Öyle mi? E, dur çağırayım gelsin. Hünkârım! Şaşırdın herhalde. Öyle her istediğinde hünkârla görüşemezsin.
İyi peki. O zaman ben kendim giderim.
Aman dur, dur, dur. Aman be. Aman münasebetsiz. İyi, düş peşime.
Fırınlar hararetle çalışmaktadır hünkârım. Ahali bu gece evine sıcacık ekmeğini götürecek Allah'ın izniyle.
Âlâ. Lakin yetmez. Bu işin müsebbipleri derhal bulunmalı ve tez vakitte cezalandırılmalı.
O mevzuyla alakalı da malumat edindik. Toptancılardan unları alanlardan biri Aksak Arif diye bir yeniçeri. Karaköy'de gittiği kahvehaneye ve bekar odalarına bakıldı ama bir zamandır sırra kadem basmış.
Belli ki iyi saklanmışlar. Bu yılanı deliğinden çıkarmak icap eder. Gel.
Hünkârım.
Bir adam düşün Namık. Yeniçerinin ve ahalinin tanımadığı biri. Trakyalı, saf, akça pakça bir tüccar. Bu adam düğününde ziyafet verecek olsa, bir çuval una kese kese altın saysa, bu Arif denilen hain çıkarmaz mı burnunu saklandığı delikten?
Çıkarır hünkârım, çıkarır. Lakin bu tüccar kim olacak?
Ben sonra mı gelsem?
Kim olacak? Tabii ki Amber.
Hünkârım, beni mazur görseniz.
Sen bana karşı mı gelirsin?
Haşa! Öyle gibi mi oldu? Biraz. Yok, niye karşı geleyim? Ferman padişahımızındır.
Âlâ. O vakit tafsilatı Namık Paşa ile aranızda konuşursunuz. Sen niye gelmiştin?
Ha, muallime huzura çıkmak ister. Mani olamadım.
Gelsin bakalım.
Aşk olsun güvercin. Sana yardım edeceğim diye kendimi ne hale soktum. Ne hadi gir, bekliyor.
Sağ olun bira.
Muallime Hatun. Ne oldu, niye geldin? Pek derde derdin arkandan ne diyecekler diye.
Ben o mevzuda yanıldığımı fark ettim hünkârım.
Öyle mi?
Evet, ben kendimi bildikten sonra kimin ne, ne dediğin ne önemi var. Beni affederseniz derslerimizi devam etmek isterim.
Mühim olan affetmek değil. Lakin bu hırçınlığınla başımız dertte.
Haklısınız, haddimi aştım. Lakin
Anna iyi misin?
iyiyim, iyiyim. Demek istediğim şey...
Anna! Anna! Zahir! Zahir!
Buyurun hünkârım.
Çabuk hekim başını çağır. Çabuk!
Baş üstüne hünkârım.
Harareti çok yüksek hünkârım. Bu verdiğim ilaçlar sabaha Allah'ın izniyle düşürecektir.
Sebebi nedir?
Belli ki üşütmüştür hünkârım.
Pekala. Sen çıkabilirsin Behçet Molla.
Kasım Ağa, Anna Hatun odasına nakledin.
Derhal.
Dur Kasım Ağa. Şimdi yerinden kıpırdatmayalım. Bırakalım istirahat etsin.
Elbette hünkârım.
Lakin hastalık size bulaşırsa diye korkarım hünkârım.
Çıkabilirsin Cevri Kalfa.
Acaba başka gerdanlık mı taksam? Hünkârımız en çok hangisini beğenir?
Kanaatimce bu gerdanlık bu esvabınızla çok mütenasip oldu sultanım.
Sen Mısır'dan gelen zümrüt kolyemi de getir. Ona da bir bakayım. Bu sesler ne?
Söylediklerimi iyice işittiniz değil mi?
İşittik Cevri Kalfa.
Ne oluyor Cevri Kalfa, ne bu telaş?
Muallime Hatun bayıldı.
Ne olmuş, nesi varmış?
Hekimbaşı üşütmüş der. Hünkârın odasında istirahatte.
Hünkârın odasında mı?
Orada bayılmış. Ben de odasına götürelim dedim. Lakin hünkârımız müsaade etmedi.
Hünkârımız pek merhametlidir. Neyse. Yarın sabah şifa bulur herhalde. Beni haberdar edin.
Elbette sultanım.
O güvercini fazla hafife aldım. O hatun yarından tezi yok. Bu saraydan gidecek.
Nihayet hastamız şifa bulmuş.
Sayenizde hünkârım.
Daha iyisin ya.
Evet, daha iyiyim. <laughs> Lakin sizi de yerinizden ettim. Affedin.
Mühim değil. Anna, benden sakladığın bir şey mi var? Kim öldürmek ister babanı? Anla, çekinme. Anlat bana. Babanla bir derdiniz mi var?
Hünkârım, bir derdimiz yok, sağ ol. Neden düşündün öyle?
Rüyanda sayıkladın dün.
Ne dedim ki?
Tam işitemedim. Lakin babama bir şey yapmayın diyordun.
Hmm. Herhalde kötü rüya gördüm. Şimdi müsaadenizle ben çıkayım.
Çıkarsın. Acele etme. Bak, şunu bilmeni isterim. Topraklarımda yaşayan bütün kullarım benim mesuliyetim altındadır. Eğer bir derdin varsa bana söylemekten sakın çekinme. Olur mu? Anna, kendine mukayyet ol. Sakın üşütüp hastalanma. Sen bize emanetsin. Sonra bakamadılar demesinler. Akşam derslere kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Baş üstüne hünkârım.
Dün gece orada kalabilmek
Bu ne cüret? Sen ne hakla benim evladıma el kaldırırsın?
Baştan hünkârım, anlayamadım. Ben kime el kaldırmışım?
Saliha'ya tokat atmışsın. Bir de inkar mı edersin?
Ben mi tokat atmışım? Öyle mi Saliha? Külliyen iftiradır. Ben bir talebeme katiyen el kaldırmam.
Yani Saliha iftira ediyor, öyle mi? Abdülmecit, Saliha ablan yalan mı söyler oğlum?
Saliha ablam ne derse doğrudur hünkârım.
Anlaşılan o ki sana lüzumundan fazla kıymet vermiş ve iltifat etmişiz muallime. Derhal eşyalarını topla. Saraydan ayrılabilirsin.
Ama hünkârım.
Daha fazla söze hacet yok. Çık dışarı. Seni artık bu sarayda görmek istemiyorum.
Emredersiniz hünkârım.
Gel.
Hünkârım,
Söyle Zahir.
Ana Hatun eşyalarını topluyor. Birazdan haremden ayrılacak. Saray arabasını da hazırlattım götürmesi için.
Ne var Zahir? Ne diyeceksen dosdoğru söyle.
Haşa hünkârım. Zat-ı haliniz böyle buyurduktan sonra ben ne diyebilirim ki?
Başka bir ceza vermediğime dua etsin. Değil mi ki benim evladıma el kaldırdı? Artık bu sarayın yakınından dahi geçemez.
Hakkı haliniz var hünkârım. Lakin nasıl böyle bir şey cüret etti hayret edilesi. Hiç ondan beklenecek şey değil.
Zahir.
Emredersiniz hünkârım.
Hayrola Zahir? İşittiklerim doğru mu?
Doğru.
Çok mu hiddetli?
Çok.
Ha. Üzgün değil yani.
Bak onu sormadım. Ben gideyim de bir sorayım ya.
Sor sor, bekliyorum ben.
Ambera, elimin tersindesin zaten, benim sabrımı zorlama.
Hayır. Olacak iş değil. Güvercin Saliha Sultan'a vursun ha. Yok yok, hayatta inanmam.
İnanırsan hatırım kalırdı. Gerçi doğru söylersin. Her yaptığıyla beni şaşırtır bu Muallime Hatun ama bu kadarını ben de beklemezdim.
İşte bu işte bir iş var. Yarın öbür gün çıkar ortaya. Amber dediydi dersin.
Derim derim. Senin dediklerinin hesabını tutuyorum çünkü ben. Tövbe estağfurullah.
Ben gideyim bir hareme bakayım. Ne yaptı güvercin?
Git git. Hadi git. Git.